Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle daha önce bilekliğini çalıştığımız modelimizin şu şekilde çok cici küpesini çalışacağız. Bakın. Malzemelerimiz yine aynı. Sadece küpe aparatı ve 8 milimlik aynı renk kristale ihtiyacımız olacak. Yuvarlak. Şu şekilde bakın. Gayet güzel şıkır şıkır bir modelimizi tamamlıyor. Bakın. Şöyle set halinde kullanabileceğimiz bir model. Sayfamızı beğenip paylaşırsanız, abone olursanız seviniriz. Benimle birlikte yapacak herkese kolay gelsin diyorum ve malzemelerimizi tanıyalım. 4 milimetrelik yuvarlak kristallerimiz var. Bir tane, daha doğrusu iki küpe yapacağımız için iki tane 8 milimetrelik aynı renge uyumlu büyük kristalimiz var. Yine aynı yuvarlak. İki tane halka, iki tane küpe aparatı, 11'e 0 kum boncuklarımıza ihtiyacımız var ve iğnemize, ipliğimize ihtiyacımız var. Bilekliğimizi şöyle koyalım. Herkese kolay gelsin. Kristalle başladığımız için kum boncukla bitirdik. Dörder tane boncuk taktık arkadaşlar. Şimdi aşağı kadar bir indirelim. Düğüm atalım. Ben düğümlerimi çift atıyorum. Siz nasıl isterseniz atabilirsiniz. Şimdi kum boncuğumuzdan, kristalimizden ve kum boncuğumuzdan çıktık. Şöyle bakın. 6 adet kum boncuk takıyoruz. Daha önce bilekliğimizde olduğu gibi, tabii bilekliği izlemeyen arkadaşlar da sağ üst köşeye bırakırız linkini. Oradan izleyebilirler. 6 tane kum boncuk takıyoruz. Kum boncuktan çıkmıştık. Bir sonraki kum boncuktan, sadece kum boncuktan geçiyoruz. Diğerlerine de aynı işlemi uygulayacağız. Yine 6 adet kum boncuk ve sıradaki önümüze ilk gelen kum boncuktan geçiyoruz. Yine 6 adet kum boncuk. Önümüze gelen ilk kum boncuktan geçiyoruz.
Yine 6 adet kum ve en son kalan kum boncuğumuzdan ve 3 tane daha kumdan ilerliyoruz. Keselim. 2 adet kum boncuk alıyoruz. Sıradaki kum boncuğumuzdan geçiyoruz. 3 adet kum boncuğumuzdan ilerledik bakın arkadaşlar. 2 adet kum boncuğumuzu taktık. Daha sonra bir kristal, bir kum boncuk alıyoruz. Bakın şu aradaki boncuğa dokunmuyoruz. Şöyle indirdik aşağı kadar. Kum boncuğumuzdan değil, kristalimizden geri dönüyoruz kendimize doğru. Aradaki boncuğu atlıyoruz. 3 tane kumdan geçiyoruz. 2 adet kum boncuk. Sıradaki 3 kumdan ilerliyoruz. Birebir bileklikle aynı arkadaşlar. Sadece küpe haline getirdik biz burada. Bir kristal, bir kum. Aşağı kadar indiriyoruz. Ve kumdan değil kristalden geçerek sabitliyoruz. Ve aradaki bir tane kumu atlıyoruz. 3 kumdan ilerliyoruz. 2 adet kum. 3 kumdan ilerle. Hepsine aynı işlemi uygulayacağız açık. Yani bir kristal, bir kum, aşağı indiriyoruz. Sadece kristalimizden geri geçiyoruz. Aradaki kum boncuğumuzu atlıyoruz. 3 kumdan ilerliyoruz bakın. Tekrar 2 adet kum, 3 kumdan ilerle. Yine bir kristal, bir kum, indir. Sadece kristalden geri dön.
Ve sona geldiğimiz için tüm kum boncuklarımdan geçiyorum. Tabi aradakini yine atlıyorum. Ve bir tane, yani toplamda 5 kumdan ilerlemiş oluyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. Bir kristal, bir kum alıyoruz. Ve ortadaki kum boncuğumuz kristalin üstündeki kum boncuktan geçiyoruz. Şimdi tam tersi bir kum, bir kristal. Bakın bu şekilde. Sonradan taktığımız iki boncuktan ilerliyoruz arkadaşlar şu şekilde. Sadece iki boncuktan. Şu şekilde yerine oturuyor. Zaten modeli bilen arkadaşlar biliyordur. Şimdi tekrar bir kristal, bir kum. Ortadaki kum boncuktan ilerle. Şimdi tam tersi bir kum, bir kristal. Ortadaki iki kumdan ilerliyoruz. Diğerlerine de aynı işlemi yapacağız arkadaşlar. İşte buraya kadar hepsi aynı. Bildiğiniz şey. Son boncuğumuza da geldik. Şimdi bakın, iki kumdan, bir kristalden ve bir kumdan geçiyorum. Gördüğünüz gibi bilekliğimizde olduğu gibi şimdi buraya 3 kum takacağız. Arada bir kum boncuğu atlayacağız. Ve şu şekilde ilerleyeceğiz bakın. Aradaki kumlar diğer üçlü olan gruba kadar ilerliyoruz. Tekrar 3 adet kum takıyoruz. Arada bir kumu atlıyoruz. Yine aynı şekilde bütün ikili grubu atlıyoruz kum boncuk olarak. Üçlü grubun ilkine kadar ilerliyoruz. Yine aynı şekilde 3 kumumuzu taktık ve hepsinden ilerliyoruz.
Son kısmımıza geldik. 3 kumumuzu taktık. Arada bir kumu atlıyoruz. Ve burası bittiği için kristalimizden bir çıkalım. Şimdi şuradaki ortadaki kum boncuğa kadar ilerleyeceğiz arkadaşlar. Sonradan taktığımız 3 kumun ortasındakine kadar bakın ilerliyoruz ve buraya da küpe aparatımızı takacağız. Şimdi bir kum, bir büyük kristalimizi burada kullanıyoruz. Ve bakın şurada 5 tane kum boncuk kullanmışım ben. Kibar olsun, kaba bir şey olmasın diye. Gördüğünüz gibi. Şimdi direkt sadece kristalimizden ilerliyoruz. Bakın kapama yerimiz oldu. Şimdi bir tane de kum boncuk daha takıyorum. Buradan ilerliyorum. Şimdi bir iki defa burada turlayacağım ben sonradan taktığım boncuklardan. Yönüne dikkat edin. Ters olmasın arkadaşlar. Çirkin durur döndüğü zaman. Bu şekilde bir iki defa turladık mı gayet güzel olacaktır. Evet. Siz istediğiniz kadar dolaşabilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi video uzamasın diye şuradan kum boncuğumdan geçiyorum. Tekrar buradan geçiyorum. Evet. Şimdi istediğimiz herhangi bir yerde koparacağız ve küpemiz bitmiş oluyor arkadaşlar. Size istediğiniz renklerle kombinleyerek istediğiniz gibi gayet güzel set haline getirebilirsiniz takılarınızı. O tamamen size kalmış. Her türlü abiye kıyafetlerinizi tamamlayacak bir set olur. Evet arkadaşlar, kestik, yakıyoruz. Şimdi kapama yerimizi taktığımız zaman küpemiz 10 dakikada hazır.
Şu şekilde hemen şıkır şıkır küpelerimiz olacak ve istediğiniz renklerle kombinleyip dediğim gibi takım haline getirebilirsiniz. Veya bu model olmayan bilekliklerinize bazen küpe uydurmak zor oluyor. Bu şekilde renklerini uydurarak gayet güzel bileklikler yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın ne kadar hoş oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.